Genç oyuncu 21 yaşında da yani bilmiyorum. Ya baya bek olabilir, anladın mı? Öyle aman aman bir bek olmayabilir ama böyle bir gelecek görmüş olabilirler yani. Bu şarkı olmaz abi. Bizim
Dolunay, Dolunay,
Fiyatı 8 milyon euro bu arada.
Abi Enes Batur Dolunay. Bir de bize bir ekran verebilirsen.
Enes Batur Dolunay, Dolunay da eskimedi mi kanka?
Dolunay.
Bize yeni bir şarkı
Yok abi olmaz.
Ama sarıyor abi.
lazım ya.
Abi makarası orada.
Dolunay mı? Amına koyayım, illa bir futbol
Evet evet.
Der tamam, derdim olsun aç o
editi izleyeceğimize Dolunay mı izleyeceğiz kanka?
Evet abi.
zaman.
Derdim olsun da olmaz.
Şey olsun. Ayaz olsun.
Ayaz olur, Ayaz olur. Ayaz olur.
Ayaz daha yeni.
Ayaz olur yine yanar umutlar. Ha, tamam.
Ya da biz de bu adam aşkın olayım editim yapsak.
O olmaz, o alındı, o alındı.
<chuckles>
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.
Oğlum bu gol atıyor.
<chuckles>
Bu
<laughs>
Gol atan bek mi olur?
adam bek değil miydi oğlum? Bu adam gol atıyor oğlum. Bu adam hani bekti?
Harca anıları, elinde kalanları solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam
Aleykümselam abi.
umutlar.
Halim.
Selam.
Siyah
Ne yapıyorsun?
Abi bir edit üstündeyiz ya.
sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları gözlerine sakla beni deli kadın.
Nasıl ya?
Kalk gülüm koşu.
Asiktir!
Yaptığım hata, yıllarım yalan. Sensiz bir hayat dengemi bozar, özlemin canım yakar.
Oğlum müdahaleler çok iyi amına koyayım. Asiktir!
Ah, hikayeler
Güzel
Anasını sikti adamı bak, <laughs> gördün mü?
var, yalan onlar bak, gönlüm yanacak. Uzak durma cananım, hasretim zarar ömrüme kalan. Ayaz vurur yine donar umutlar.
Kimi izliyoruz?
Yeni oyuncu abi.
Siyah sayfaları
Fenerbahçe'nin yeni transferi.
Fenerbahçe.
yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları solup gider.
Oğlum bu ne, adamların üstünden zıplaya zıplaya gidiyor amına koyayım. Hangi lig kanka bu?
İtalya.
İtalya ligi mi?
Ya
İtalya 3. lig.
<laughs>
transfer olayında bir vakit aralığı yok mu ya JROKEZ?
Kaçıncı ligi İtalya? İtalya ikinci lig.
İtalya Bal Ligi muhtemelen.
İkinci lig.
Seri B, seri B
Yani şey gibi mi?
İkinci lig.
amına koyayım.
Neydi diğer?
Süper amatör, süper amatör.
Ay ya orospu çocuğu. Seri B İtalya'nın bir alt ligi mi?
Evet.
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 İkinci lig işte TFF ligi gibi.
Ya PTT birinci lig mi burası şu an mantık olarak?
Evet.
Aynen o mantık o
İyi
Mantıken evet
mantık.
oğlum o zaman amına koyayım.
orası. Bir Eyüpspor değil yani.
Nesi ya?
Ya orospu çocuğu PTT 1 şu anda İtalya'nın ikinci ligi Süper Lig'in <laughs> şeyine eşdeğer bu arada.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu adam Galatasaray'a gelse amına koyayım Bal Ligi'nden mi aldınız derim.
Çimene bak la çimene.
Tamam Sercan.
Bayırda oynuyorlar yemin ederim bayır. Çimene bak la çimene bak.
Siktir lan sen Sivas'ın sahasını gördün mü orospu çocuğu?
Ne var Sivas'ın sahasında?
Patates ekmişler, mantar olmuş orospu çocuğu.
<laughs>
<chuckles>
Yeşertememişler kale önünde Sivas Spor'da amına koyayım.
Crazy Tactics Skills Goal Speed.
Muslera'nın dizleri kanamıştı amına.
Oğlum kanka World of Football HD mal.
<laughs>
<laughs> Bu arada bir şey diyeceğim, müdahaleleri iyi. Oğlum yanmayın lan Galatasaraylılar.
Kanka
Sana bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Gelenin görüntüleri daha net amına koyayım.
Yanmayın lan.
Şarkıyı unuttuk.
Allah Allah. Dur şarkıyı unuttuk amına koyayım.
bizim
Benliğimiz dakikadır. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.
kimin aklına gelmiş bu oyunu acaba ya?
Harca anıları, elinde kalanları gözlerine sakla
Kanka baksana Ali, üstünden zıplaya zıplaya gidiyor.
O ne kanka?
beni deli kadın.
Ben de anlamadım ki amına koyayım. Çok mu hızlı yoksa oyuncular mı cidden kötü? Penaltı.
Bu ne yaptı?
<laughs> Penaltı.
Ne yaptı oğlum o?
Hocam burada penaltı var. Bir dakika. Pozisyonu yorumlayalım. <laughs>
Crazy Tackles.
Kanka bu penaltı amına koyayım.
Kanka adamın bu edite kim koydu kanka?
Top abi.
Bu adamın anasını sikmiş.
Tamam topa. Abi bu penaltı bu arada arkadaşlar.
Top abi, o top ya, topa vuruyor.
Abi başlığa bakın başlığa
Bizim ligde bu sabaha kadar penaltı bak.
Abi belki
başlığa.
Bizim ligde
yaptığı penaltılara
Kanka bizim
sabaha kadar
koymuşlardır.
ligde lan ne penaltısı?
penaltı bu.
O şeyler taraftarlar iner döver amına koyayım böyle bir hareket yapsa.
Hangi taraftar amına koyayım?
Dayak yer oğlum o çocuk.
Hangi taraftar? Geri al bu horozum şeye bak.
Abi
Tribüne bak bir.
Taraftar yok ya amına.
Yayın duruyor oğlum bende. Full 8000 bitrate yayın veriyorum şu an amına koyayım.
bir drop yedik, sıkıntı yok.
Yani bende de var. Geçti geçti.
Oğlum bende 0 kaybedilen kare diyor.
Abi o bu aralar Twitch'te sıkıntı genel olarak.
Hayır hayır. Videonun kalitesinden dolayı.
Hayır.
<laughs>
Ne alakası var geri zekalı.
İyisin Sercan.
Lan Ronaldo değil mi o?
<laughs>
<laughs> Ananı sikim Pele izliyoruz.
Oğlum çok hızlı bu arada çocuk.
Tamam ya ne alaka şey de Abdülkader Keita da hızlı, onu alalım o zaman. Öyle bir
E tamam müdahaleleri de iyi dedim Ali sen gelmeden.
zıplıyor zıplıyor kanka çocuk zıplayarak oynuyor.
Lan çünkü
Crazy Tackles.
Aa, bir faul daha kanka al geri.
önünde duruyor adam, nasıl geçsin adamı? Lan ne faulü bu, direkt topa salak.
Top bu top.
Direkt topa. Bak. Alakası bile yok adamla. Bak. Direkt topa.
Ama az önceki pozisyonu da yandan görmedik. Belki o da topa.
O da topa zaten.
Ama adamı takla attırdı kanka. İki de refüje vurdu adam.
Siker bile sen sikmediğine dua et amına koyayım.
Abi bu müzik olmadı ya.
Baba adam hızlı bu arada.
Şarkı.
Abi şarkı ya.
Abi yandakiler yavaş olabilir mi?
Adam hızlı bu arada.
Hani o hızlı değil de.
Hayır hayır ya onu düşündüm. Onu ben de düşündüm ama adam harbi hızlı abi.
Ben bilgisayara geliyorum.
Bakalım göreceğiz abi. Bu adam çünkü 11 adamı belli. Ya bu adamı al, bu adama bir beke 8 milyon euro veriyorsan tamam okey, adam şey olabilir.
Abi biz abi videonun sesini kapat.
Ya bundan niye telif yiyek amına koyayım? Tamam adam belki genç oyuncu olduğu için vermiş olabilirsin ama 11'e girer abi bu adam yani. Kimse kusura bakmasın hocam.
Kaça almışlar?
7,5 milyon euro.
8,5.
8 mi vermişiz ne?
7,5 milyon euro artı bonus 8-8,5 falan herhalde.
7,5 7,5.
İyi mi?
Sen karar ver Halim. <laughs>
Yani diğer oyuncuların piyasasını bilmiyorum. Bana say mesela şu oyuncu şu para de.
Türkiye standartına göre fazla.
Türkiye standart ya kanka, biz daha çok böyle kiralık olsun. Hani bir sene oynasın bakalım ondan sonra alırız mantığında düşündüğümüz için, para da olmadığı için ayıptır söylemesi. Ya 7,5-8,5 milyon euro öyle aman aman az bir para değil.
Hmm. Ya mesela Icardi ne kadar?
Türkiye için.
750 bin.
Icardi'nin şu anda bonservisi kaç istiyordu Paris?
750 bin ne ya? Ha.
15 mi 20 mi istiyordu Icardi?
13, 13,5 mu öyle bir şeydi ya.
13.
15, 13, 20 falan konuşuluyor Icardi için. Icardi 30 yaşında bir oyuncu.
Paris.
Maaş da 8 milyon.
Icardi 30 yaşında bir oyuncu, öyle düşün yani.
PSG'nin gözden çıkardığı bir topçu.
25 milyon diyorlar. Oğlum 25 diyorlar.
25 mi olmuş lan?
Abicim ben işte dediğim gibi her kafadan bir ses çıkıyor. Galatasaraylılar diyor ki kardeşim 13-15'e halledeceğiz diyor. Fenerbahçeler diyor ki 20-25 en az diyor Icardi. Beşiktaşlar diyor ki abi Aboubakar geldi çok şükür ya. <laughs>
Harbi bu arada öyle diyor.
Böyle bir ortam var, anladın mı şu an Süper Lig'de? Böyle bir ortam var yani.
İnan dün gece uyuyamadım.
İnandın gece uyuyamadım.
<chuckles>
Abi hayırlı uğurlu olsun. Ya bek adam sonuç olarak. Bakalım Türkiye'de ne yapacak? Harbiden etkili bir futbolcu mu? Çünkü ben mesela şeye çok güvenemiyorum abi. Bu skill videolarına, işte gol videolarına, mesela bir golcü geldiğinde de bu çok belli oluyor. Böyle aman aman ismi duyulmuş bir golcü değilse Icardi gibi. Yani çok güvenemiyorum. Niye güvenemiyorum? Türkiye gerçekten çok değişik bir lig. Yani harbiden değişiyiz abi. Öyle böyle değil. Hani İspanya'nın gol kralı da geldiği oldu Türkiye'ye. Adam bir yarrak ses. Ses. Enes ananı sikerim bir daha ses çekerse.
Benden gelmiyor. Ali abiden ufak geliyor.
Tamam. Ali senin de ananı sikerim ha.
Kulaklığı kapat.
Ne anlatıyorsun?
Diğer Ali abi o.
Amına çaktım.
Terbiyesizlik yapma.
Diğer Ali abi. Diğer Ali abi.
Diğer Ali'ye dedim zaten, kulaklığı kapattı. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım Mümtaz amcamız 2 maç içinde ne demiş? 3 maç var bu arada. 5, o zaman 3'ünü de izleyelim. Önce Beşiktaş, sonra
Sonra yayını kapatalım.